Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam. Çarpanlara ayırma son videosunu bugün videoyla beraber bitiriyorum. Şimdi geldik 31. soruya. Bize diyor ki A, B, C elemandır reel sayılar için A sıfırdan farklı bir ikinci derece denklem vermiş. İşte çarpanlara ayırma metodunu anlatıyor. Diyor ki yukarıda anlatılan metot kullanılarak A reel sayılar olmak üzere 2x kare x eksi 21 polinomu çarpanlara ayırmak isteyen Can verilen şartlarda MNRS sayılar bulduktan sonra bu sayıların birer tam sayı olduğunu fark ediyor. Daha sonra şuradaki çarpanlarını ayırmak yerine bu şekilde MS artı Rx artı N şeklinde normalde, yani şuradaki M ile S'nin yerini değiştirmiş. Şuradaki ifadeyle. Tamam mı? Ve 2x kare artı x eksi 21 olarak bulmuş ve bizden A'yı soruyor. Şimdi ben buradaki ifadeyi çarpanlarına ayırırsam burası 2x'e x desem, burası 7'ye 3 desem çarpanlarını ayırma olarak, burası 6, şuraya eksi desem 2 çarpı 3 bu şekilde yapıyorduk. Şu 2 2'yi çarpısı eksi 6x. Bunu çarpsam artı 7x toplarsam x burayı verdiği için bu yüzden çarpanlarını ayırdım. Burayı o zaman şöyle yazabilirim. Yazarken de şöyle karşılıklı yazıyorduk. Burası 2x artı 7 çarpı burası x eksi 3 olarak çarpanlarına ayrılır. Şimdi soru bize demiş ki yazılan yerlerine karıştırılıp konulu ters ediyor. Yani bunu yerine ters ediyor. Aslında olması gereken 2x eksi 3 çarpı x artı 7 olması gerekiyor. Normalde ifade budur. Ancak ifadenin yerini yanlış yazdığı için şu şekilde ifade ediyor. Şimdi bu ifadeyi bir dağıtırsam burası 2x kare. Bunu burada yaptım. 2x çarpı 7 14x. Eksi 3 çarpı x'ten eksi 3x. Eksi 3 çarpı 7 artı 7'den eksi 21 olarak gelir. Burası ise x kare artı 14 eksi 3x çıktığı zaman burası artı 11x eksi 21 olarak gelecektir. Aslında denklem bu şekilde ifade edilir. Bizden A'yı soruyor. A dediği ifade ortadaki sayı arkadaşlar. Ortadaki sayı 11 olduğu için bu yüzden cevabımız E seçeneği olarak gelmiş oldu. Şimdi geldik 12. sorumuza. Diyor ki birbirinden farklı A ve B sayıları için, yani A eşit değildir B ifadesi, öyle alalım. Tamam. A eşit değildir B.
Burada A kare bölü B eksi B kare bölü A B eksi A. Ben burada bir payda işlemi yaparsam A ile burayı ile genişletelim. O zaman burası A küp eksi yukarısı B küp bölü A çarpı B eşittir B eksi A olarak gelmiş olur. A küp eksi B küpü açarsam A eksi B çarpı şurası A kare artı AB artı B kare diye açılır. Bölü burası A eksi B eşittir B eksi A. Yani şurası çarpma olarak gelecek. A çarpı B. Şimdi şu ifadeyle şu ifadeyi sadeleştirdiğim zaman burası eksi 1 oldu. Burada da içler dışlar çarpımı yaparsam burası ne gelecek? Şöyle. A kare artı AB artı B kare geldi. Şu ifade. Eksi 1 ile çarpı B'yi çarparsam burası da eksi AB olarak gelir. Şimdi eksi AB bu tarafa artı olarak geçerse burası A kare artı bir tane AB artı B kare eşittir 0 diye gelecek. Ben bu ifadenin açılımını biliyorum. Bu A artı B'nin karesinin açılımı eşittir 0. A artı B'nin karesi 0 ise o zaman A artı B kesinlikle 0'dır. B'yi buraya atarsam A dediğim sayı eksi B olarak bulmuş oluruz. Demek ki A dediğim sayı eksi B olarak gelir. Ben A gördüğüm yere eksi B yazarsam şöyle eksi B yazdığımı düşünün. Buradan gider. Buradan eksi 1 artı. Buradan da eksi 1. Toplarsam eksi 2'nin mutlak değeri 2 olarak gelmiş oldu. Bu yüzden cevabımız C seçeneği olarak gelir. Şimdi geldik 33. soruya. Bu soruyu lütfen önce kendiniz çözün, sonra çözümünü izleyin. Şimdi ben çözümünü izlediğinizi varsayarak soruyu çözüyorum. X artı 1 bölü x eşittir 1 olduğuna göre x üzeri 2021 artı 1 bölü x üzeri 2021 ifadesinin değeri hangisidir? Şimdi şöyle bir ifade yaparsam mesela ben şu ifadeyle şunu çarpıp bunu toplarsam burası ne gelecek? X kare artı 1 bölü x eşittir 1. İçler dışlar çarpımı yaparsam x kare artı 1 eşittir x. X'i buraya attığımı düşün. O zaman burası x kare eksi x artı 1 eşittir 0. Ben bu denklemin her tarafını x artı 1 ile çarparsam. Şimdi şu ifade x artı 1 çarpı x kare eksi 2 ifadesi artık ne olarak geldi? X küp artı 1 olarak geldi. Zaten sıfırla neyi çarparsam çarpı sıfırdır. Tamam mı? Şu bir bu tarafa attığım vakit o zaman burası x küp eşittir eksi 1 olarak gelmiş oldu.
Böyle x küp eşittir eksi 1. Şimdi hocam x küp eksi 1 ise x eksi 1 olabilir mi? Olmaz. Çünkü neden? X eksi 1 ise buraya eksi 1 yazdım. Buraya eksi 1 yazdım. Toplamı eksi 2 olacak ama 1 demiş. Bak sağlam. Tamam mı? Şimdi x küp eşittir eksi 1. Şimdi ben bu 2021'i x küpe göre düzenlersin. Hemen şöyle çözülü 2021'i 3'e bölsem. Burası 6 kere 3 18, 221, 7 olsa 21, burası 11, burası da 3, 673. Yani x üzeri 2021'i ben x'in küpü üzeri 673 çarpı, değil mi? 9 kalan 2 olduğu için çarpı x kare olarak yazdım. Artı 1 bölü aynı şekilde burası x üzeri küp üzeri 673 çarpı x kare olarak yazdım. Güzel. Neyse. Şimdi bu ifade x küp eksi 1 ise ben getirip burada x küp gördüğüm yere eksi 1 yazarsam bu ne gelecek? Eksi 1 üzeri 673 çarpı x kare artı 1 bölü eksi 1 üzeri 673 çarpı x kare. Şimdi eksi 1 üzeri 673 tek sayı olduğu için burası negatif olur. Yani burası eksi x kare. Şurası artı 1 bölü eksi x kare olarak gelir. Burada eksi parantezini alırsam şurası eksi parantezinde x kare artı 1 bölü x kare olarak gelir. Tamam. Şimdi ben neyi bulmam gerekiyor? X kare artı 1 bölü x kareyi bulmam gerekiyor. Şimdi bu ifadeyi şöyle yapsam. Mesela gel burada her tarafın karesini al. Bunun karesini alsam x kare geldi. 1 ile 2'nin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi. X'ler gitsin. Burası x kare artı 1 bölü x kare eksi 2 geldi. İki tarafa attığım için eksi 1 olarak geldi. Şimdi x kare artı 1 bölü x kare eşittir eksi 1. Madem burası eksi 1 ise eksi şu eksi şu da eksi artı. O zaman artı 1 olarak bulmuş oluruz. Gerçekten zor soru. Geldik 34'e. Şimdi x eksi 2 kök x eşittir 3 olduğuna göre. Şimdi şöyle yapalım. Mesela ben bu ifadeyi buraya atarsam 3'ü bu tarafa attığım için o zaman burası x eksi 3 eşittir 2 kök x olarak geldi. Her tarafın karesini alalım. Her tarafın karesini alalım. Burası birincinin karesi. 1 ile ikincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi eşittir. Burası da 2 kök x'in karesi Şöyle olarak 2 içeride düşün. Burası aslında 4 kök x'tir. Karesini alsın. Şunların da burası da 4x olarak gelir. Şimdi dikkat edersen x kare eksi 6 9. Ne eşittir 4x'e? O zaman bu ifade ne eşit oldu? 4x'e. Payda ne var? 12x. 12x'i 4x'e böl. O zaman 3 olarak bulabiliriz. Tamam mıyız? Bu soruyu iki sefer sorulmuş. O yüzden burayı geçelim. Hemen şuraya geldim. Kenar uzunluğu A birim olan bir kare. Tamam. Şekildeki gibi 4 bölgeye ayrıldığında 1 numaralı bölgeye kenar uzunluğu B birim olan bir kare belirtiyormuş. Şimdi arkadaşlar 1 numara bir kare belirtiyorsa o zaman burası B'dir, burası B'dir, burası B'dir, burası B'dir. Burası B olsa burası da B'dir, burası B ise burası da B'dir. Hemen yerlerine yazalım. Bura B, şura B. Tamam. Şimdi kenar uzunluğu aynı. O zaman şurayla buradaki sayının toplamının olması lazım. Yani B ile B'yi toplarsam A olur. Bunu buraya yazsam aslında A eksi B'yi toplarsam olur. Peki burası A eksi B. O zaman burası da A eksi B. O zaman burası da A eksi B. Aynı mantıkla burada düşün. B ile B'yi toplarsam A olur. O zaman burası da A eksi B. Burası da A eksi B. Şimdi bu koşulu sağlayan her AB sayısı için hangi iki bölgenin alanları toplamına eşit? Şimdi gel 1 ve 2'ye bakalım. 1'in alanı 1 çarpı B'den B kare. 2'nin alanı şöyle alalım. Bunu mesela burayı çarpıyorum. Yani AB eksi B karedir. 3'ün alanı AB eksi B karedir. Aslında 2 ve 3 birbirine eşit. Peki 4'ün alanı A eksi B'nin karesinden, değil mi? A eksi B çarpı A eksi B, A eksi B'nin karesi. A kare eksi 2AB artı B kare olarak gelmiş olacak. Şimdi 1 ve 2. Ben bu ikisini toplarsam B kareler gider AB olur. Bunun da AB. 1 ve 4. 1 ve 4 dediğim şey B kare artı. Dördüncüsü B kare eksi 2AB artı B kare. Bunu toplarsam gerçekten şu ifade yapabiliyor. Değil mi? O zaman şöyle yapalım. Zaten cevabımız belli oldu. Cevap B seçeneği olarak gelecektir. Geldik 37. soruya. Şimdi baktığımız zaman şu iki ifadede ortak olan ne var? Kök 2 var. Kök 2 parantezini alırsam burası kök 3 eksi 1 diye gelir. Artı burası kök 3 eksi 1 bölü. Burası da kök 2 artı 1. Şimdi dikkat edersek kök 3 eksi 1'ler ortak. Kök 3 eksi 1 parantezini aldım. Kök 3 eksi 1 parantezini aldım. Burada ne kaldı? Kök 2. Bunun önünde de gizli 1 var. Artı 1 bölü. Kök 2 artı 1 olarak geldi. Şunları sadeleştirirsem burası kök 3 eksi 1 olarak gelmiş olacak. Tamam mıyız?
Geldik 38'e. İfadesinin en sade halini soruyor. Şimdi bu y dışarıya çıkmış, x de dışarıya çıkmış. O zaman ben şöyle diyebilir miyim? Mesela ben burada kök x çarpı y parantezini alsam. Y dışarıya çıktığına göre demek ki burada y varmış. Eksi burada x varmış. Gerçekten bu iki ifadeyi çarparsam kök x çarpı y çarpı kök y. Bu aslında x çarpı y kare. Y dışarıya çıkar, x içeride kalır. Gerçekten şu ifade şu ifadeye eşit olur. Tamam. Göstermiş olduk. Şimdi bölü burada ne var? Kök x eksi kök y var. Şu iki ifadeyi sadeleştirirsem eksi 1 kaldı. O zaman eksi kök x çarpı y olarak gelmiş olacak. Geldik 39'a. Umarım göründü. Böyle. X, Y, Z sıfırdan farklı gerçel sayılarımız. X artı Y artı eşittir Y, Z eşittir ifadesi eşittir. Şimdi mesela çok üç ifadeye baksam hepsinde Z ortak. Z parantezini aldım. Buradan X geldi. Diğerinden Y geldi. Diğerinden de Z geldi. Artı Y bölü şurası Z kare artı 1. Şimdi X kare artı Y kare artı Z Y Z'ydi zaten şu üstte. O zaman ben buraya Y Z dersem Z ile çarparsam Y çarpı Z kare artı Y bölü Z kare artı 1. Üst tarafta Y kare Y'den ortak aslında. O zaman da Y parantezini alalım. Burası Y parantezinde Z kare artı 1 bölü payda da Z kare artı 1 var. Sorular bunlar. O yüzden cevabımız Y olarak gelmiş olacak. Şimdi A büyükmüş 3 olmak üzere bir kare artı 1 dakikada bu kadar soru çözen Azra 1 dakikada kaç soru çözüyor? Bak burada bir oran orantı sorusu gibi düşünüp buradan yola çıkabiliriz. Yani şöyle A kare artı 1 dakikada A küp eksi 3A kare artı A eksi 3 tane soru çözen Azra 1 dakikada kaç soru çözüyor? İşte doğru orantı. Şöyle içler dışlar çarpımı yapacağız. A kare artı 1 çarpı x eşittir 1 çarpı bu ifade, ifadenin kendisi A kare artı A eksi 3. Şimdi dikkat edersek bak burada bir şey görünmüyor. Sanki burada A kare parantezini alırsam Burada a kare parantezini alırsam burası a eksi 3. Burada da a eksi 3 var. Şimdi dikkat edersen gruplandırma var. Burada da a eksi 3'ler ortak. Burada bir daha a eksi 3 parantezini alırsam buradan a kare gelecek. Buradan da 1 gelecek. Bu neydi? A kare artı 1 çarpı x değil miydi? Şimdi a kare artı 1, a kare artı 1 bunlar sadeleşir. O zaman burada x dediğim ifade ne geldi? A eksi 3 olarak geldi. Ben de zaten x'i arıyordum. Şimdi geldik 41. sorumuza. İfadesinin çarpanlara ayrılmış biçimde bulunuz diyor. Şimdi ben burayı mesela a üzeri x çarpı a üzeri x desem x'e burası da a üzeri x çarpı b üzeri x artı burada çarpı var. Ax eksi b üzeri x. Tamam mı? Şimdi dikkat edersek şuradaki ifade mesela neler ortak? Ax'ler ortak. Ax parantezine çıktım. Burada ax kaldı. Eksi burada da bx kaldı. Artı ax eksi bx. Şimdi tekrardan baktığımız zaman ax bx'ler ortak. O zaman ax eksi bx parantezine aldım. Burada ax, a üzeri x kaldı. Buradan da 1 kaldı olarak söyleyebilirim. Şöyle. Şöyle kendimize alalım. Evet. Ekranda uzunluğu x olan kırmızı çubuk, uzunluğu 1 bölü x olan yeşil çubuk gösterildi. X'e 1 bölü x, şurası x, burası 1 bölü x. A ile B noktaları arasındaki en kısa mesafe kök 23'tür. Yani şu ifadeden şuraya kadar olan ifade kök 23'tür. Zaten birbirine dik demek. O zaman şurası diktir. Tamam. Dik üçgende hemen Pisagor'u uygulayalım. Yani şuranın karesi, buranın karesinin toplamı buranın karesine eşit, tamam mı? Yani x'in karesi artı 1 bölü x'in karesi eşittir kök 23'ün karesi. Bu da direkt 23 olarak yazalım. Hatta direkt yazalım. 23'e eşitmiş. Şimdi tamam. Şimdi x kare artı 1 bölü x kare eşittir 23 ise. Mesela buradan şöyle bir yorum yapabilir miyim? Ben bunu şöyle düşün. Mesela a kare artı b kare eşittir 23 gibi düşünebilirsin. Biz burayı a artı b'nin karesi eksi 2ab olarak açamaz mıydık? Açardık. Aynı mantığı burada yapıyorum. O zaman x artı 1 bölü x'in karesi eksi 2 çarpı x çarpı 1 bölü x eşittir 23. Doğru mu? Burayı silelim.
Şimdi şunlar gider. Tabii öyle değil. Şöyle sadeleştirerek gider. Eksi 2 buraya artı diye geçer. X artı 1 bölü x'in karesi eşittir 21. O zaman x artı 1 bölü x eşittir 5 olarak gelmiş olur. Tamam mı? Hocam eksi 5 bulabilir mi? Olamaz. Çünkü x artı 1 bölü x, x'i de uzunluk olduğu için burada. İki uzunluğun toplamı kesinlikle negatif olamaz. Şimdi x artı 1 bölü x eşittir. Kaç geldi? 5. Şimdi şöyle devam edelim. Şimdi burada aynı şekilde ben burada bununla çarpıp burayı toplarsam, yani x kare artı 1 bölü x eşittir 5. İçler dışlar çarpımı yaparsam x kare artı 1 eşittir 5x. Şimdi ben x kareyi yakaladım. Ne eksik bende? Eksi 4x eksik. O zaman her tarafı eksi 4x çıkarırsam her taraftan eksi 4x çıkaralım. Burası x kare eksi 4x artı 1 eşittir. 5x'ten 4x çıkarsa x. Şu biri de bu tarafa attım. O zaman x kare eksi 4x eşittir x eksi 1 geldi. Doğru mu? Tamam. Şimdi ben dikkat ederseniz bu ifadeyi yakaladım. Yerine yazdığımı düşünüyorum. X eksi 1 artı 1 bölü x oldu. Yani tam bunu dedim. Buraya x eksi 1 yazdım. Bir de bu. Şimdi burayı düzenlersem x artı 1 bölü x eksi 1 diye yazalım. Değil mi? Fark etmez ki. O zaman x artı 1 bölü x'i biliyorduk. Şurada 5'ti. O zaman burası 5 eksi 1'den 4 olarak bulunmuş olur. Bu da 42. sorumuzun çözümü. Şimdi geldik 43. sorumuza. Bir örnek ifadesini tanımlamış. 4 üzeri 16. Hemen 4'ü içine görebilirim. Hemen diyelim ki 4 ifadesini 2'nin karesi yazalım. Üzerinde 16 var. Bu da 2 üzeri 32 olarak gelmiş olur. Yani biz bunu istiyoruz. Şimdi ben A ifadesinde her tarafı 2'nin karesi eksi 1 ile çarparsam şöyle çarpı, hatta şöyle bir tane kopyalayıp kendimiz alta yazalım. Öyle aldığım varsayırsam kopyala yapıştır. Her tarafı 2 üzeri 2, 2 üzeri 2 eksi 1 ile çarptığımız için. Şimdi 2 üzeri 2 4'tür. 1 çıkarsam 3 olur. Yani 3 çarpı Şu ifade 2 çarpı A. Şimdi 2'nin karesi eksi 1 ile 2'nin karesi artı 1 2 kare farkıdır. Bu da aslında nedir? 2 üzeri 4 eksi 1'dir. Çarpı. Burada ne kaldı? Şimdi bu kalanları yazıyorum. 2 üzeri 4 artı 1 çarpı 2 üzeri 8 eksi 1 çarpı artı 2 üzeri 16 artı 1. Şimdi bu ifadeler iki kare farkıdır. Tekrardan genişletirsem burası 2 üzeri 8 eksi 1 çarpı 2 üzeri 8 artı 1 çarpı 2 üzeri 16 artı 1. Sonra tekrardan 2 kare farkı 2 üzeri 16 eksi 1 çarpı 2 üzeri 16 artı 1. Bu iki kare farkı 2 üzeri 32 eksi 1 olarak geldi. Yani 3 çarpı A eşittir 2 üzeri 32 eksi 1 olarak geldi. Tamam. Şimdi o zaman A ifadesi her tarafı 3'e böldük. 2 üzeri, hatta pardon, bu ifadenin A cinsini soruyor. Şöyle. 1'i bu tarafa at. 3A artı 1 eşittir 2 üzeri 32 olarak gelmiş. Bu da böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.